Değerli arkadaşlarım, gelelim bir EYT meselesi var ki bu EYT meselesi ilginç bir şey. Siz de yine çok iyi bilirsiniz Sayın Bakan. Bir maç düşünün, maç başlıyor. Maçın son dakikalarında elle gol atmayı serbest bırakılıyor. EYT'lilerin tam da durumu bu. İşe girerken kuralı belli, emekli olacağız, yaşı belli ama maalesef durum maç devam ederken değişiyor. 1998 yılında işe giren bir işçi 2023 yılında emekli olacakken 1999'da çıkarılan bir yasayla emeklilik 15 yıl sonraya yani 2038'e erteleniyor. Ben burada çok detaya girmeyeceğim ama burada sizin hem burada EYT ile ilgili MHP grubunun, HDP grubunun, İYİ Parti grubunun ve CHP grubunun seçimden önce vermiş olduğu sözü hatırlatmak istiyorum. Emeklide yaşa takılanlar ya da son MHP'nin red vermesiyle emeklide MHP'ye takılanlar diyebiliriz. Onlar rica ettiler, ben bu sloganı buradan okumak istiyorum. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa çıksın artık bu yasa.